Sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. İlk baş sizlere karakterlerimden karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. Şu şövalye. Bu yani başta verilen bu da. Bunu ben çıkarttım ama ben palyaçoyu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bak hemen oyunumuza başlayalım. Bu oyunu bilmeyenler olursa parkur falan yapıyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Yani birinci olmaya çalışmıyoruz. Sıralamaya girmeye çalışıyoruz yani. Kaybedersek yeniden çıkacağız arkadaşlar. Bazen hep aynı şeyler geliyor. O yüzden çok sinirleniyorum. Sizin şansınıza bak arkadaşlar. Bakın farklı çıktı. Yani bu çıktı da yani çok da çıkmadı. Bir kere çıktı sanırım oynarken. Ben bunu yüklemişim. Hala hesabım duruyor. Şimdi arkadaşlar azıcık oynayayım. Şu anda konuşamayacağım. Özür dilerim yani konuşamayacağım için. Ya beni itmeyin. Ya böyle şey olmaz ya. Allah. Ben de yedim. İlk ben de yedim. Allah. Ve arkadaşlar bakın şurada hak kazandı diye bir yer var. Oradan on altı kişi girince hani bitiyor yani oyun. Yarışma şu an bitiyor. Şimdi eğlenecekler yani aşağı düşecekler. Göreceğiniz şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düştüler. Arkadaşlar oynaması eğlenceli. Yani sıkıcı değil yani. Ama hep aynı şeyler sıkı girdiğince bir kere oyundan çıkın. Bence bir kere daha girin, belki daha farklı o şeyler çıkabilir yani arkadaşlar. Sanırım çok konuştum. Çok sıkılmışsınız sanırım. Sıkılmışsınızdır. Ve videomuza hızlı devam edelim. Şu an bekliyoruz. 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 Başladım. Şimdi burada da bekliyoruz. Bekleyelim. Aa bu çıktı. Tamam arkadaşlar ben bunda iyiyim yani o kadar da kötü sayılmam yani. Başladım. Ya herkes geçiyor ya. Bu nasıl bir şey? Aa! Ne yaptım gördünüz mü? Ben bunun artık nasıl oynanacağını buldum artık. Yani öğrendiğim için yani artık kolayca geçebiliyorum bu oraları derken düşmedim yani. Herkes yetişti bana. Nasıl yetiştiniz? Buradan böyle atlamak zorundasınız. Atlamasınız. Geçemiyorsunuz her türlü.
Yani azıcık gideceğiniz, azıcık geleceğiniz, azıcık atacağınız kazanmanız lazım. Yani şu an sıralamaya gireceğim diye düşünüyorum. Aa, bakın arkadaşlar duvarın üstünden de atlıyoruz yani. Hak kazandı yazıyor yani kazandı. Şimdi izleyelim. Ya buradan niye atlamadı ki? Bu yabancı kişi mi? Arkadaşlar lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Adım kanalımın adı King Oyun Kralı. Başkalarını da önerebilirsiniz. Lütfen abone ve like atın arkadaşlar. Sizler için uğraşıyorum arkadaşlar. Uğraşıyorum yani video çekmek için. Yani günde video gelmiyor yani. Bu sefer canım istedi atmak. Yani hep gelmiyor video. Her gün gelmiyor. Kral İkili de bir kanalım var ama artık oraya video yapmıyorum. Yani bu kanalımı daha çok seviyorum artık. Ama orada daha çok abonem var. Bunu açmıştım. Buna, bunda artık yani daha iyi çekebiliyordum. Yani anlayacağınız daha işte. Şu an konuşmayı bırakıp oyuna devam ediyorum. Sıkıldıysanız arkadaşlar, sıkıldıysanız sesi kapatın, sadece oynamamı izleyin. Konuş. Aa, buradan hemen ayrıla basın zaten arkadaşlar. Bakın bin beş yüz X P geldi. Yıldızdan artı otuz, kupa artı yirmi ödüllerin yani diyor. Arkadaşlar reklam çıktı. O yüzden hemen e, şey yaptırdım, durdurdum videoyu. Yani reklam yapma. Ay reklam çıktı işte bir oyunun. Söylemeyeceğim adını. Yani görmüş de olabilirsiniz. Hemen kapatamadım. Ve o arkadaşlar hmm, kana, arkadaşlar şunu, şunu size diyeyim. yüz aboneye gelince büyük bir sürpriz olacak. yüz aboneye ama. yüz aboneye gelemezsek baya büyük bir sürpriz yapacağım arkadaşlar sizlere. yüz aboneye gelirsek. Bence uğraşın yüz aboneye getirmeye. Bakayım yalan mı atıyorum, gerçek mi diyorum. Öğrenirsiniz sayemde. Çok güzel bir sürpriz yapacağım ama sizlere arkadaşlar. Yani onu da video çekeceğim. Yani video çekeceğim zaten. Ama ben burada proyum. Ne olmuşum? Hayır. O şimdi dönmeden hemen koş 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 koş. Hayır, hayır. Ya hayır, atlamak zorunda mıyız ya?
Ah ah. Nasıl? Bak ah ah ah. Tamam arkadaşlar. A demeyi bırakıyorum. Bir saattir A diyorum. A. A. Hayır. Koş. Zıpla zıpla. Ay, balıklama atladım arkadaşlar. Yani kanalımda da balıklama atladığımı görebilirsiniz ve kardeşim de balıklama atlamıyor. Kolluklarıyla atlıyor yani. Yani o kuzenim de atladı balıklama. Şu an adamı izliyoruz yani. Aa, kaybettim. Oyun bitti mi yazıyordu? Son. Ben hangisiyim? Bak şuradayım arkadaşlar. Paylanço olan. Ve arkadaşlar bekliyoruz yani. Arkadaşlar gelen bu oldu. Yani çok bekletmek, bekletmek istemedim sizlere. O yüzden bunu açtım. Bekliyorum yoksa. Bekliyorum. Koş koş. Ya ben bunda azıcık güzeldim, azıcık kötüydüm. Bunda nasılım ben bilmiyorum ki. Bir kere çok iyi oynadım. Bir kere kötü oynadım. Ya. Buradan reklamcılara söylüyorum. Lütfen ben video çekerken lütfen o oynadığım oyunlara lütfen reklam getirmeseniz diyorum yani onlara. Zaten bu videoyu nereden görecekler ki? Biz kötü bir öylesine bir videolar çeken bir YouTuber'ız. Büyüyemeyeceğiz. Ama kendinize inanın arkadaşlar. Yani yapacağım diye. Ben yapamayacağım. Çünkü kimse abone olmuyor. Koş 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 koş. Ya ben atlayamadım. Ya ama ağırlık yoktu. Ya ama nasıl ya? Hayır. Aa, son bir kişi. Ben, ben kazandım arkadaşlar. Sonuncu kişi olarak da ben girdim. Bakın, bakın oradayım arkadaşlar. Gördünüz mü? Paylançoyum. Tek paylanço ben varım. Bekliyoruz hala. Bu sefer bekleteceğim. Bekletemeyeceğim sizleri. Bekleteceğim dedim de sizlere hemen bu sefer oldu. Şimdi hemen oynayalım oyunu. Ha işte zor değilmiş. Bu ne kadar kolay bir şeymiş böyle ya. Bunu da yani yapamayan da ne bileyim. Yani ben, ben nasıl işte ben yapamıyorum.
Aa, nasıl oldu? Ben bunu bilmiyordum. Ya direkt onun da lavın içine de atlamazsın yani, öyle bir şey. Ay. Ya çok saçma. Atlayacaksın şuradan kenara. Hop geçeceksin şöyle. Ama ya nasıl ya? Hile var. Anladım. Biz yandık artık yani, nasıl? Anladım. Buraya çıkmadan olmayacak. Oley, sağ ol arkadaş. Ben o kadar şanssızım ki ben bıraktım artık, oynamayacağım. Ama lavın içine atlamaya devam edeceğim. Aa, anladım. Bak, bak oraya gidiyorsun hemen hemen hemen. Zaten çoktan anlamıştım da. Hala kimse varamadı. Ben ters yöne gidiyorum ya. Ya ama ya. Hadi birisi kim kazanacak? Hadi bakayım. Dünyanın en zor şeyi. Bu en zormuş ya. Oh, ya oraya çıkamadım diye. Gidip atlayacağım. Bak atıyor beni. Bunu kim kazanabilir ki? Bekleyeceğim. Ah, hayır, hayır. <laughs> Arkadaşlar. Bakın bakın ya. Hadi birinci olacak birisi kesin. Hile yapmayı deniyorum. Hile de olmuyor ya. Hah tamam, bitti. Ayrıldı yine. Arkadaşlar videoyu burada bitirsem mi diye düşünüyorum ama sizin için bir kere daha önce. Markete falan hiç girmedim. Çünkü ne gösterebilirim ki? Ücretsiz şey için reklam izleyeceğim. Reklam da açmayacağım ya. Aa arkadaşların orada su kayma şeyi var ya, kaydırak, gördünüz mü bilmiyorum ama.
Hayır. Buraya geçene kadar lan daha başlarken düşüyorum yere, nasıl olacak bu ya? Ben burada proyum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Bakın. Bakın arkadaşlar, böyle gidiyorum. Bak böyle yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi böyle ölüyorum. Başka ne yapabilirim ki ben? Hile, bana hile açmış bu adam bak. Bu oyunu ağlayacağım ben ya. Şu an kazananlar beni izliyor. İzleyin izleyin. Arkadaşlar adım da Merga var. Arkada yani benden arkadaş olmak istiyorsanız, yani beraber oynamamızı istiyorsanız Mergavas diye beni şey yapabilirsiniz. Yani hop hop hop. Direkt çıkacağım artık. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Reklam. Ve arkadaşlar yine geldim. Reklama girmiştim. Şimdi sizlere mağazayı göstereyim. Son olarak. Aslında bu şeyler çok ucuz. Her şey çok ucuz. Reklamları kaldır. Başlangıç paketi üç. Baksana yani arkadaşlar altı yedi lira ya. Yani ucuz ama alamıyorum. Yani niye alayım yani? Hani arkadaşlar adım benim. Bu Mergavas. Mergavas. Göstermeyeceğim. Ya istemiyorum. Ne oldu Anton? Bakayım sıralamada kaçıncıyım? Bence birinciyim. Hı hı, birinciyimdir. Ben kaçıncıyım ya? Ben çok düşündüm. Ben yokum. Arkadaşlar ben yokum. Bu bunu, bunu kim böyle çok oynayabilir ki? Taçlarda ya ben varsam. Aa, bakın arkadaşlar Türk görüyor musunuz? Türk bayrağı.
Türk bayrağı. Bakayım başka var mı Türk bayrağı? Yok. Ya hep şu ıı, bilmiyorum da ülkesinin adını hep. Bir dakika. Hep şu var ya bakın. Kırmızı beyaz. Onlar çok oynuyor bunu. Ve o da birinci. Bakın o oynuyor. Y T Fransa Y T ile başlıyor. İspanya, Japonya. Ben ona ne? Tamam arkadaşlar. Küresel. Aa küresel. Bölgesel. İşte Türk bayrağı. Bakayım Türklerden birinci. Oy üç yüz seksen üç yüz seksen yedi bin dokuz yüz altmış geçtik hepsini. Hadi bakayım. Türkler en büyüktür. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum ve bye. Normal bitiş yapıyorum. Ve arkadaşlar bay bay.